Korkma, sönmez bu şapaklarda yüzen alt sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten her son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi sel gibiyim. Ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, Yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme yazıktır atanı. Verme dünyaları. alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna? olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yardımın üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yasara yok, ırkıma yok istihlal. Hakkıdır hür Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırmasın.